Evet, çantam da hazır. Şimdi üzerimi de giyeyim. Hı. En sevdiğim spor ayakkabılarımı da giydim. Ben artık okula gitmek için hazırım.
Ali Mert'in beslenme çantasını hazırlıyorum. Ekmeğin arasına peynir, domates, yeşillik olarak şöyle marul ve şöyle bir de roka koyalım. Tamam. Beslenme çantasının içerisinde ekmek dağılmasın diye şöyle peçeteye saralım. Bir tane de meyve koyalım. Ali Mert havuç yemeyi çok sever. Hadi bir tane de havuç koyalım. Ve örtüsü. Tamamdır. Beslenme çantası hazır. Heh, Ali Mert, hadi hazır mısın? Servis gelecek.
Hı hı.
Ali Mert, dışarıda çok fazla yağmur yağıyor galiba, haberin yok. Bu üzerindeki seni yağmurdan korumaz ve bu spor ayakkabılar da.
İyi ama ben bunları giymek istiyorum. Hem zaten servise bineceğim.
Evet, okula servisle gidiyorsun ama servise binene kadar mutlaka ıslanırsın. Üzerini değiştirmemiz lazım.
Hayır, değiştirmeyeceğim. Ben bu ayakkabıları giymek istiyorum.
Ali Mert, <laughs> dışarıda gerçekten çok yağmur yağıyor. Bak şöyle bir şey yapalım. Bak ne güzel yağmurluğum var. Şimdi bunu da giy. Bu yağmur çizmelerini de giy. Okula gittiğinde de ayakkabılarını çantana koyarım. Onları orada giyersin.
Aa, çizme giymeyeceğim. Ben bu ayakkabılarımı giyeceğim.
Tamam, gel. Servisin gelmesine var. Ve servise de yolun karşısından bineceksin. Şimdi servise biniyormuş gibi şuradan yürü bakalım.
Tamam, yürürüm. Ay, aman, ay, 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 ayaklarım ıslandı.
Otur, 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 otur. Hemen ayakkabıları çıkaralım. Gördün mü Ali Mert? Bak, çorabına kadar ıslanmışsın. Pantolonun burası da ıslanmış. Bu durumda bu ayakkabıları bugün hiç giyemeyeceksin. Bunlar direkt yıkamaya. Hala çizmelerini ve yağmurluğunu giymeyeceğine emin misin?
Giyeceğim. Peki bütün gün okulda çizmelerle mi duracağım?
Merak etme. Çantana bu spor ayakkabılarını koyacağım. Olur mu?
Hı hı.
Şu montunu da çıkaralım. Ve yağmurluğu giyelim. Ayakkabılarını buraya koyuyorum.
Tamam.
Hadi bakalım. Hı. Hazır mısın?
Aha.
Hadi bakalım. Servis. Bekletilmez, beklenir. Yürü bakalım, gidiyoruz. Hoşça kalın.